Merhabalar. Mercanlar Panjur Huban Otomasyon olarak sizlere Somfy'nin tek kanal kumandasının kodlama ve limit ayarı aşamasını anlatacağım. İlk başta kumandamızı tanıyalım. Üst butonumuz, orta may butonumuz, alt butonumuz ve arkasında bulunan program butonumuz. Şimdi limit ayarı aşamasına geçmeden önce limit ayarını yapacağımız panjura sadece elektriği vererek diğer panjurlarımızın elektriğini mutlaka kesmemiz gerekiyor. Şimdi limit ayarı aşamasına geçebiliriz. İlk başta üst buton ile alt butona aynı anda basıyorum ve geri bildirim geliyor. Daha sonrasında aşağı doğru inerken kumandamızın yönünü kontrol ediyorum. Yani yukarıya bastığımda yukarıya, aşağıya bastığımda aşağıya inmesi gerekiyor. Kumandanızın yönü ters ise şu an bende olduğu gibi aşağıya bastığımda yukarıya, yukarıya bastığımda aşağıya iniyor. Bunu orta may butona üç saniye basılı tutarak değiştirebiliyoruz. Şu an aşağıya bastığımda aşağıya, yukarıya bastığımda ise yukarıya çıkıyor. Limit ayarını her zaman alt limitten başlıyoruz. Alt limitimize geldik. Geldikten sonra orta may buton ile üst butona aynı anda basıyorum ve otomatik olarak yukarıya çıkıyor. Şimdi üst limite yakın bir yerde lamelimizi durdurdum. İnce ayarını yaptıktan sonra bu sefer tam tersi alt buton ile orta may butona aynı anda basıyorum. Durdurdum. Şimdi orta may butona basılı bir şekilde tutuyorum ve arkasını çeviriyorum. Program butonuna basıyorum ve kumandamız kodlanmış oluyor. <clears throat> Kumandamızda may özelliği bulunuyor. May özelliğini yapmak için panjurumuzu orta seviyeye getiriyorum. Durdur, durdurdum. Şimdi may butonuna üç saniye basıyorum. Bastıktan sonra şu an panjurun yukarıda ya da aşağıda olması hiçbir şekilde önemli değil. Ben tekrar may butonuna bastığım zaman ortada kaydettiğim noktaya tekrar gelecek. Kodlama ve limit ayarı işlemimiz bu kadar. İyi günler.